Ülkemizde niye acından ölüyor bu adam? Hayır, acından ölmeyen kaymak tabaka var buranın. Buranın da öyleleri var. Beyazları. Onların roman, romancı onlar, şiirci onlar, filmci onlar, aktör, artist, müzikçi onlar, onlar oğlu onlar, onlar o ressam onlar. Onların e, piyasası var. Onlar meşhur. Onların yaptıkları, ettikleri. Yahu şu adam karşınızdaki on beş senedir internette konuşuyor. Dün de söyledik. on beş senede takipçi sayımızı ite kaka Karabudun'dan elli bin kişiye çıkarmışız. elli bin kişiye yaptığımız kitaplarımız burada duruyor. Geçtik onu. Şurada bakın Allah aşkına takipçi sayımız yahut da ee, şu yaptığımız bu video bir hafta içinde kaç kişi seyredecek? Söyleyeyim ben size. iki bin, üç bin, beş bin deyince taş çatlıyor. İşte aradan yıllar geçecek de bu bunlardan bir ikisi de işte e, bir sene, iki sene, üç sene, beş sene içerisinde yüz bine, üç yüz bine bir iki tane milyonu vurmuş olan var. Ortalama üç bin, beş binde kalıyoruz. Dün çıkmış adam. E kısmeti. E tamam kısmeti de aynı tekneden yemleniyoruz kardeşim. Hatta dün söyledim, bir daha söyleyeyim. Sıkıyoruz sizi ama konuyu toparlayacağız. Dün söyledim, bir daha söyleyeyim. Söylenecek sözleri kalmadı. Yani bizi bizi görmezden geliyorlar, televizyonuna çıkartmıyorlar, birileri bizden bahsetmiyor vesaire. Biz kendi çabamızla bir elli bin kişi oluşturmuşuz. Birinin eli dokunmuyor bize. Kimsesiz bir adam konuşuyor karşınızda. Yok. Niye? Karabudundanız. Karabudunun da en kötüsünden, Oğuzlulardanız. Kıpçaklı olsak belki Türkiye'de daha bir saygın olurdu. Kıpçak Türk'ü, Kuman Türk'ü olsaydık. Bu devleti Kıpçaklar ve Kumanlar kurdu, biliyor musunuz? Bu devlet, şu beyaz Türk dedikleri var ya, beyaz Türklerin çoğunluğu Kıpçak Kuman Türk'üdür. Daha doğrusu Kumandır. Kıpçak ve Kuman aynı cinstir, Batı Türkleridir, kardeşlerimizdir. Ancak Avrupalıdır. Zaman içinde Ortodokslaşmış. Avrupalı gibi düşünüyor.
Şeyden söz ediyoruz. Osmanlı'nın Balkanları, Kumanlar, orası Kuman bölgesi. Kuzeyden inen Kıpçaklar orada Kuman adını aldı. Kuman Ova filan diye bir berber, Allah rahmet eylesin, türkü çığırırdı ya. Oralar işte oradan beyaz Türklerin çoğunluğu onlardır. Kıpçak Kuman. Ha, bu beyaz Türklerin bu çoğunluğu, çoğunluğun beyazlaşması Balkanlarda oturuluşları sebebiyle, zira Osmanlı'nın son dönemi de bir Kuman, Kıpçak, daha sonrası Çerkez, Beyaz Çerkez bölümü son iki yüz senedir. Onlar idare ettiler bin dört yüz elli üçten sonra. Ve onların arkasına İngilizler taktı oradaki Hristiyani unsurları, yani efendim kavme ait olanları, dönmeleri, bilmem neleri, onları lokomotif yaptı. Bir avuça insan çıktı. Onların arkasında da oradaki Kuman Türklerini ve buradan Oğuzlardan göçertilmiş Karamanoğulları kalıntılarını taktılar. Buraya çıkarma yaptılar. O çıkarmayla bu devlet kuruldu. Oğuzlar neredeydi? Oğuzlar Birinci Dünya Savaşı'nda kırdı geçirdiler ya. Cephelerde adam kalmadı. Köyler, Oğuzlu köyleri, deliler, dolular, çocuklar, kadınlar ve yaşlılar. Gençler nerede? E on beşli, on beşli türküsü var ya hani. on beş yaşına kadar bin üç yüz on beşliler denir de onlara. Bununla birlikte on beş yaşına kadar Kayseri Lisesi, bilmem bilirsiniz, Kayseriler yazsın. Şu yıl bu lise mezun vermedi diyor. Tıp Fakültesi İstanbul'da. Abdülhamit'in kurduğu tıbbiye. Şu yıl, şu yılda yani Birinci Dünya Savaşı'nın ortalarındaki yıllarda sonlarına doğru mezun vermedi. Niye? Toptan sürülmüş gitmiş çocuklar harbe, orada da şehit olmuşlar. Çocuk savaşçılar. Yani Oğuzlu milletin de kalmadı. Oğuzlu milleti demeyelim, budunu diye. Kalmadı. Sonra Balkan'dan geldiler. doksan üç Harbi'yle geldiler, daha evvel geldiler. Daha sonra mübadelede gittiler, geldiler. Bu devleti kurmak için geldiler. Osmanlı ikinci döneminde bin dört yüz elli üçten sonra bir Rum devleti haline dönüştü. Müslüman Rum Kayseri diye tarif ediyordu padişahlar kendini. Rum kralı diyorlardı. Ondan sonra Rumlar o bölgede, o devletin o tarafında. Sonra Ee, Rumlardan sonra Devlet-i Sokollu'yla birlikte Slavlar ele geçirdi. Avar kökenliydi ama Slavlaşmış. Ondan sonra son dönemlerinde Kafkasya'dan beyaz Kafkasyalılar geldiler. Çerkes hanedanları geldi. Kara Çerkezler nereye oturdu? O gelenler doksan üç Harbi bin sekiz yüz altmış dört falan. Kara Çerkezler. Yozgat'talar onlar. Yozgat köylü hatta. Komşu köyde. Orada oturuyorlar hala. Kara Çerkez. Biz on, bizim onlarla derdimiz yok. Kız alıp veriyoruz. Kızları güzel oluyor. Onun için Osmanlı padişahları ve memleketteki ileri gelen beyler son iki yüz yılda Çerkez kızlarını tercih ettiler. Beyaz tenli, akça pakça, güzel kızlar. Hafifçe sarışın, gözleri renkli çalıyor. E, kara Çerkezler nerede? Onları Yozgat'a oturttular. Oralara Anadolu'nun içlerinde köy, köy toprak verdiler. Burayla e, haşır neşir olun, ziraat yapın filan. Hala ziraat yapıyorlar ya. Bizim köyün komşusu bir sürü. Güzel insanlar. Yani bizim onlarla beyaz Çerkezler derken kastettiğimiz beyaz Türklerden nefretimiz varsa al birini vur ötekine. Beyaz Kürtler. Kürtlerle bir sıkıntımız yok bizim. Kara Kürtleri ayartan da beyaz Kürtler. Peki bu beyazlık neyin nesi? Bağlayın kavme. Sızıntı, kripto. Her kavmin bir beyazı var. Ve beyazlar kendi içlerinde bir başka kavim zaten.